Cemaatin imama uymasının şartları diye bir bahis var. Bunu görelim. Cemaatle namaz kılınırken imama uymaya iktida diyoruz değil mi? Uyma kelimesi Arapçada iktida. İmama uyana muktedi denir. İmam kendisine iktida olunan, uyulan insan demektir. Bir kimsenin imama uymasının geçerli olması için şu sayacağımız şartların bulunması gerekir. Bir, İmama uyan kişi namazda dururken hem namaz kılmaya hem de imama uymaya niyet etmelidir. Diliyle söylemek şart değildi değil mi? Kalbiyle imama uyduğunu bilmesi lazım. Kalbinin bilmesi lazım. Ama diliyle de uydum imama der güzeldir. Demek ki imama uymaya niyet edecek. İmama uyan kişi imamdan geride durup hizasına veya önüne geçmemelidir. Saf düzenini anlatmıştık değil mi? Bir kişi olursa imamın sağında az gerisinde, iki kişi olursa biri imamın arkasında, o da arkasında duranın sağında dururdu. Üç kişi olursa imamı ortalarlardı. Demek ki imama uyan kişi imamdan geride durup hizasına veya önüne geçmeyecek. Neden? Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurdular. İmam ancak kendisine uyulması için meşru kılınır. Kendisine uyulması için. Uymayacağına niye uydun imama diyorsun. Peki ileride olmamayı anladık. Geride de olmaz. Tam bayanlarda olduğu gibi hizasında olursa mekruh olur. Ama caiz olur. Soracağınız bir soru var hemen. Kabe'de imam geride, cemaat ileride hocam. Evet. Hanefilere ve Muhammedilere göre Kabe-i Muazzama çevresinde namaz kılarken cemaatin imamdan daha önde olmasında bir mahsur yok. Yani caiz görülmüştür. Kabe'de bu olur. Beytullah'ta. Bir başka şart, kılınan namazın çeşidine göre imamla cemaatin namazı aynı olmalı veya imamın namazı cemaatin namazından daha üstün durumda bulunmalıdır. Aynı olmalı. Mesela öğle namazının farzını kılıyorum, imam da öğle namazının farzını kılan imam olmalı. Aynı namaz. Veya ben öğle namazının farzını kıldım, selam verdim. Kalktım sünnet kılacağım, bir cemaat geldi. Hemen e, orada cemaat oldular. Ben de gider bunlara uyarım. Böylece Hem nafilemi kılarım hem de cemaat olarak imama uymanın faziletini alırım. Ama dikkat ederseniz orada benim namazım nafile, imamınki farz, nafile daha zayıf, farz daha güçlü, bunun için olur. Ama ben nafile namaz kılarken birisi gelip de arkadan ben sana seni imam kabul ediyorum diyerek bana olmaz. Neden? Çünkü onunki farz, benimki nafile olur. Demek ki kılınan namazın çeşidi tutacak. İkisi öyle ya da ikisi de akşamı kılacak. Yoksa olmaz. Bu bazen karışıklığa sebep olabilir. Bizim mezhebimizde e, farz kılan nafile kılana uyamaz. Uyan mezhepler var mıdır? Vardır. Söylesem de unutacaksınız. Bu detaya girmeye gerek yok. Bazen şöyle bir yanlışlık olur. Arkadaşlardan bazıları anlatmıştı bunu bize. İşte bir e, seferilikten yetişememişler camiye. Yolda namazları geçmiş, akşam namazı. Okula geliyorlar. Okulun mescidinde akşam namazını topluca kazaya başlıyorlar. <laughs> Yatsı vaktinde. Tam okul mescidi giren çıkan var. <laughs> Arkasından gelen arkadaşlar bunları cehli olduğu için akşam namazını açıktan kılıyorlar. Ha maşallah cemaat bulduk diye gelen uyuyor, gelen uyuyor. Bir tanesi dayanamıyor, birkaç tanesi gülüp kaçıyor, bunu bize anlatmışlardı. Diğerleri de namazdan sonra gülünce huylanıyorlar öbürleri. Değilse namazlarını e, terk ettikten sonra epey bir gülüyorlar mescitte. Biz de bakıyoruz ki cemaatin her biri bir yerde yatıp gülüyor. Ne olmuş böyle böyle. <laughs> Şimdi adamların akşam namazının kazasını kıldığını, yatsı namazının farzını kılmaya gelen gariban ne bilsin? <laughs> O da onlara uymuş. Akşam namazı selam verince şaşırmışlar. Namazın aynı olması lazım. Nafile kılan imama uyar iki vakit namazda. Üç vakitte uyamaz. Neden? Hangi vakit bunlar? Öğle namazı bir, yatsı namazı iki. Çünkü öğleden ve yatsıdan sonra nafile namaz kılınabilir. Ama bizim mezhebimizi söylüyoruz tabii hep burada. Sabah namazının farzını kıldıktan sonra sünnet kılınmaz. Velev ki sabahın sünneti bile olsa sünnet kılınmaz. Sabah namazının vakti girdiği zaman fecir vakti iki rekat sünnet vardır. Sabahın sünneti. Nafile başka kılınmaz. Kaza kılınır. Vacip kılınır. Sünnet kılınmaz. Dolayısıyla sabah namazının farzından sonra sünnet kılınmayacağı için siz orada otururken bir cemaat daha gelse camiye, efendim cemaatle namaza dursa da uyamazsınız.
Akşam namazında yine uyamazsınız. Estağfurullah, ikindi söyleyelim bundan evvel. İkindide de e, uyamazsınız. Neden uyamazsınız? Yine ikindinin farzından sonra nafile namaz kılınmaz mezhebimizde. Farz değil, nafile. Farz ne zamana kadar? Güneşin renginin sararması, kerahat vaktinin girmesine kadar farz kılınır, kaza kılınır. Sonra akşam namazı. Siz namazı kıldınız, orada oturuyorsunuz, bir cemaat geldi. Ben de şu cemaate uyum da sevap kazanayım diyemezsiniz. Sebep? Çünkü akşam namazının farzı üç rekattır. Üç rekatlı nafile yok. Demek ki cemaat olarak ben nafile mevcut imama hangi vakitlerde durabilirmişim, kılabilirmişim? Öyle bir, yatsı iki. Hangilerde? Bunun gerisinde kılamam. Sebebi de işte bu vakitlerde nafile namaz kılınmadığı için. Nafile namaz kılanın kendisi gibi nafile kılan imama uyması caizdir. Fakat mekruhtur. Çünkü Hanefiler nafile namazları cemaatle kılmaz demiştik değil mi? Birisi sorabilir. Hocam cemaat nafile olmuş, imama uysak. Abdestli kişinin teyemmümlü kişiye, bu önemli bir bilgi. Ayaklarını yıkayan kişinin mesleri veya yara sargısı üzerine mesheden kişiye, ayakta olanın oturarak rükû ve secde edene, boyu dik olanın rükû derecesinde kambur olana uyması geçerlidir. Abdest teyemmüm. Teyemmüm de aynı abdest gibidir. Hiçbir eksikliği yok. Suyu bulamayan için uyabilir. Yani akla gelir ki ya abdest daha kuvvetli, teyemmüm ona göre daha zayıf. Kuvvetli, zayıfa nasıl uyar? Burada suyu bulamayan için teyemmüm abdest gibi kuvvetlidir. Aklınıza gelmesin. Şimdi ayaklarını yıkayan kişi mesh giyene göre daha çok azasını yıkadığı için bununki daha güçlü, mesh giyeninki daha zayıf gibi aklınıza gelebilir, gelmesin, eşittir. Din ona ruhsat vermiştir. Nasıl ki özürlü olana uyamıyorsak acaba yaraya sarılı, yarası sarılı üstüne meshetmişse de mi uyamayız diye akla gelebilir? Yok. Eşittir.
Çünkü orada din ruhsat vermiştir. Kambura gelince adam rüküye gidemiyor ya. Ben rüküye gidebilirim. Benim namazım onunkinden güçlü mü? Değil. Özrü var. Aynı dinde. Dolayısıyla tekrar okuyayım. Abdestli kişinin teyemmümlü kişiye, ayaklarını yıkayanın meshedene veya yara sargısı üzerine mesheden kişiye, ayakta duranın kambura uymasında bir beis yoktur. Uyması geçerlidir. Cemaatin içinde kadınlar varsa imam kadınlar için de niyet etmeli veya kendisine uyan herkese imam olmak üzere niyetini genel yapmalıdır. Hatta önce kadınlar hiç aklına gelmedi, niyet etmedi. Sonradan kadın cemaatin sesini duydu, niyet etse geçerli değil. Namaza girerken zaten onlar genel öyle yaparlar, hep öyle yaparlar. Bana uyanlara dediği zaman kadın ve erkek girer. İmam ile kendisine uyan cemaat arasındaki mesafenin makul bir uzaklıkta olması gerekir. Bu da önemli bir konudur. Aksi durumda imamla kendisine uyan cemaat arasında bağlantı kopar ve cemaatin imama uyması, iktidası geçersiz olur. Ne gibi? İmamla cemaat arasında bir ırmak geçiyor. Koca bir ırmak. <clears throat> Bağ kopar. İnsanların ve arabaların geçmekte olduğu umumlu bir yol var. İmamla cemaat arasında. Çok kalabalık. Cami taştı. Avludan dışarıya taştı. E bir yol var. Trafik de yolu kapatmadı. Vızır vızır geçiyor arabalar. Öbür tarafta insanlar imama uymuş namaz kılıyorlar. Olmaz. O yolu da kapatmaları lazım. O olması için. Ya da bir arsa var. Arsanın içine girememişler. Arsanın öte tarafında namaz kılıyorlar. Büyük bir boşluk. Olmaz. Yahut Kudüs Mescidi gibi çok büyük bir mescitte, görenleriniz var mı bilmiyorum Kudüs Mescidi. İnşallah görürüz. Kudüs'teki mescidi ziyaret etmek için yolculuğa çıkılmasının meşru olduğuna dair hadis-i şerif var. Yeryüzünde üçüncü büyük mescit, Mescid-i Haram, Mescid-i Nebi ve e, Kudüs'teki Mescid-i Aksa. E biz fotoğraflarını görüyoruz, koca bir alan. Veya bizim e, işte Sultanahmet gibi camilerimiz, Süleymaniye gibi büyük camilerimiz var. Avlularında büyük olan yerler olabilir.
Kudüs Mescidi gibi çok büyük bir mescitte imam ile imama uyan arasında iki veya daha çok saf sığacak boşluk varsa böyle durumlarda imama uymak geçerli olmaz. Büyük cami. Şimdi bizim bu cami büyük değil. Bu cami küçük bir cami. İmam burada, iki saf daha var. Kardeşimizin biri kapıdan içeri girdi. Baktı ki imam rüküye gidecek. Orada durdu. Rüküyü kaçırmamak için. Aslında olur, olur. Ama durmaması eftaldir. Efendim buraya kadar gelip safı dolduracak. Hatta üçüncü bir saf var. Fakat ikinci safta da boşluk var. İkinci safa gelecek kadar olsa birinci rekatı kaçıracak, kaçırsın. O yolda olduğu sürece namazda gibidir. Ve koşmasın, acele etmesin. Huzurlu, sekinetli, her zamanki tavrıyla gitsin. Paldır kültür koşmak hoş değil. İslam sekineti ve vakarı daima tavsiye eder. Ama buna rağmen arkada durdu fakat öndeki saflarda yer var. E bu da geçerli. Kapının önünde dursa geçerli. Neden? Burası küçük bir yer. Ama diyelim ki işte mesela Sultanahmet Camisi İstanbul'da, Süleymaniye Camisi, bunlar büyük cami. E, İmam tam burada durmuş, öyle ikindi kılıyorlar, iki, üç, dört saf var. Arkadaki e, yerde bir yerde ayrı bir saf var. Arada çok boşluk var, iki veya daha fazla saf. Büyük mekan. Bu tür büyük mekanlarda araya bu kadar safın girmesi iktidayı bozar. İki veya daha çok saf sığacak kadar bir boşluk varsa. Dolayısıyla ırmak, yol, işte büyük camilerde bu tür boşluklar. Yeri gelmişken söyleyelim. Bu müezzin çardağındaki kardeşlerimiz orada namazlarını mekruh ediyorlar. İmama ya da arkadan cemaata safları sıklaştıralım, düz tutalım, arkadaşlar sağda yer var, solda <laughs> yer var diyorlar, değil mi? Sağ safa hücum ettik, solda boşluk var diyorlar. E kendileri orada duruyorlar. Ele verir salkımı, ele verir talkımı, kendi yutar salkımı budur işte. Hoca efendiler. Niye orada dururlar Safa abi? Müezzinler niye orada durur? Sonra <laughs> aklımın yetmediği işlerden bir tanesidir. Şu küçücük yerde müezzin efendi niye mikrofonu kullanır? Duyuramıyor musun cemaat? O mikrofonu kullanmak için orada duruyor. Gerek var mı arkadaşlar? Halbuki mikrofon rahatsız eder. Gereksiz fazla ses bir ses kirliliğidir. Sağlığa zararlıdır. Müezzinlere bakıyoruz, arkada duruyorlar. Halbuki imamla kendisinin arasında kaç saf olacak kadar boşluk bırakıyorlar. Mekruhtur. Durmaması lazım. Hele de o işte Sultanahmet gibi Süleyman namazı bozar.
Buna da dikkat edelim inşallah. Hatta arkada bir kişinin safta kalmamasını anlatmıştık değil mi? Bir kişinin bir safta yalnız başına durması da mekruhtur. Ne yapacaktık? Bu ders geçmişti. Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Birisi geldi, elhamdülillah. Gelmedi, önden bir tanesini nazikçe çekeceğiz. O da gelmeyin lan diye elinden vurmamalı. Bu mevzuları bilmenin bu tür faydası var. Nazikçe birisini çekeceğiz. O da geri yavaş yavaş şöyle bir adım atarak gelir, bir adım daha atar. Arkada en az iki kişi olması lazım. Yoksa mekruh. E şimdi biz bunu öğretiyoruz. Müezzin orada duruyor. Tabi yalnız başına durursa mekruh olur diye gelen cemaatte gelin yanına mekruha davet ediyor. <laughs> Sadece kendinin mekruhu kalmadığı gibi cemaate de sebep oluyor. Gelin beni burada yalnız bırakmayın diye <laughs> onlara da mekruh hissediyor. Eğer bilgili bir cemaat olsa babam sen zaten mekruh işliyorsun. Ben işlemeyeceğim der ki safına gider. <laughs> Müezzinlerimizin kulakları çınlasın. Böyle yapmayanlara da aşk olsun, helal olsun. Aferin, tahsin diyelim.
Hocam en sağa ve en sola durmuşlarsa arkadan gelen onun yanına durabilir mi?
Sağa sola göre sevaptır. Aynı safsa, ikinci saf, üçüncü saf gibi. Evet. Cami dışında İmam ile cemaat veya cemaatle öndeki saf arasındaki uzaklık bulunsa, cemaatle namaz kılarken imamla cemaat ya da cemaatle öndeki cemaat arasında uzaklık bulunsa bakılır. Eğer namaz mescit dışında kılınır ve arada o mesafe bir saf bağlanacak kadar az olursa imama uymak geçerli olur. Caminin dışında. Eğer namaz mescit dışında kılınır, mescit dışında namazı orada başlamışlar. Aradaki mesafe bir saf bağlanacak kadar az olursa imama uymak geçerli olur. Aksi halde uyma geçerli olmaz. Ancak namaz mescit içinde kılınmakta ise bu uzaklık imamla cemaat arasındaki bağlantıyı kesmez. Bununla birlikte bazı fakihlere göre çok büyük camilerde safların bağlantısı olmaksızın mescidin en uzak bir yerinde durarak imama uyulması caiz değildir. İşte demin Sultanahmet gibi, Süleymaniye gibi büyük camilerde dediklerini görelim.
Cami dışında safların birbirinden araya iki mesafe girmesi kadar uzak olması hoş değil. Bunu niye üstünde durdum? Ramazan'da teravih. <laughs> Şimdi içeride imam namaz kılıyor, hava sıcak oluyor, dışarıda da püfür püfür yerler esiyor. <laughs> Şimdi cami bomboş saflar. Dış mahal bomboş, merdiven yeri bomboş. Ondan sonra sofada, yani aydınlık yerde cemaat namaza duruyor. İçeri girmiyor. Neymiş? Orada rahat oluyor. Kardeşim hep beraber çıkalım dışarı o zaman. İmam da çıksın, cemaat da çıksın, hakikaten güzel güzel kılınsın yani. İçeri bomboş. E demek ki cemaat sıkıntısı yok, sorun yok demektir. Buna da dikkat etmek lazım yani. Hatta bağırıyorlar. Cemaat namazınız kabul olmaz. Aşağıdan sen işine bak. <laughs> Biraz şey. Çok sorunlu bir şey var. Ben bir şey söylemiyorum bu konuda ama müftülük yaptığına göre herhalde caiz oluyor demek ki. İmamın tekbirlerini duymaya engel olacak bir perde veya duvar, aradaki aktarıcı veya hoparlör sayesinde imamın tekbirlerini işitmeyi engellemiyorsa imama uymak geçerli olur. Yoksa geçersiz olur diyor. İmamla cemaatin mekan birliği olması lazım. Mekan birliği derken şimdi bazı camilerimizde tabi işte örnekleri çok camilerin hep aklınıza geliyordur. Burası cami, zemin kat var. Zemin katla buranın arasında bağlantıyı sağlasın diye <laughs> Allah Müslümanlara selamet versin inşallah. Şöyle bir delik veriyorlar. Geçen bir cami ziyaretine gittim. Mihrabına da böyle bir delik vermişler. Buradan e, kablo mu geliyor dedim. Yok dediler, elektrik kablosu. Sonra şurada hocam bu ne dedim. <laughs> Aşağıya bağlantı diyorlar. <laughs> Yani aşağıda namaz kılan cemaata bağlantı yeri diyorlar. Şimdi Ankara'da filan da daha garip bir şey söylüyorlar. Ben görmedim. Görsem de orada namaz kılmam da. <laughs> Efendim e, iş hanı mesela. Birinci katta mescit var. Üçüncü, dördüncü, beşinci katta da hoparlörle ses gidiyor, namaz kılıyorlar. <laughs> Hani Kabe'den canlı yayında görüntüye uysak olmaz mı diye söyleyenler herhalde boşu boşuna söylemiyorlar bu gidişle. Arkadaşlar ben olmaz demiyorum çünkü hoparlörle ses gidiyor. Hoparlör elektrik gitti olacak hocam diyorlar bu sefer de. Ne bileyim ben, ben bir şey söylemiyorum. Herhalde müftülük görüyor ve izin veriyor. İzin vermese öyle şey olmaz. Bizim Maraş'ta kaç tane caminin alt katı var. Üst katı henüz o anlamda yok herhalde. Evet, camilerin yedi kat yeri ve arşa kadar göğü, üstü hep camidir. Kutsallık itibariyle öyledir.
Fakat bir irtibatın olması lazım. Eh, caiz ki kıldırıyorlar. Namazın farz, vacip ve sünnetlerini yerine getirmede cemaatin imama uyması gerekir. Bu uyma üç şekilde olur. Fiillerde yakınlık. İmama uyan kişinin yaptığı işlerin imamın yaptığı işlere yakın olması gerekir. Mesela iftitah tekbirinin, rükû ve secdelerin imamın hareketlerine yakın olması lazım. Keşke beraber olacak kadar seri olsa. İmamı izlemek, imama uyanın yaptıkları, imamın yaptıklarının peşinden yapılmış sayılır. Yani hemen peşinden olmalıdır, güzel olanlar o. İmamın fiiliyle ona uyanın fiili arasında bir gecikme ve zaman aralığının bulunmaması, bu da imam bir fiil yaptıktan sonra cemaatin de aynı fiili yapmasıyla gerçekleşir. Yukarıdaki üç şekilden biriyle imama uymak namazın farzlarından ise farz, vacip bir fiilse vacip, sünnet bir fiilse sünnet olur. Yani imama uyduğumuz noktada iftitah tekbiri nedir? Farz. Bizim de hemen imamla beraber iftitah tekbirini almamız hem sevaptır hem de farz. Mesela Sübhaneke okumamız sünnet. Öyleyse o imamla beraber aynı zamanda Sübhan. Allah-u Ekber diye rüküye gidiyor. Ertelemeden onunla beraber gitmek farz. Rüküde üç defa Sübhane Rabbiyel Azim diyor. Bizim de üç defa Sübhane Rabbiyel Azim dememiz, bunlar sünnet olduğu için bu davranışlar sünnet. Velhasıl imama iktida demek, bekletmemek ve imamla hareket etmek demektir. Eğer imamla hareket etmezse sorun çıkar.